Türkiye genelinde on sekiz milyon, Antalya'da ise dört yüz altmış bin öğrenci ders başı yaptı. Okulların açılması ve sonbaharın gelmesiyle bulaşıcı hastalıkların artması da bekleniyor. En sık görülen hastalıkların başında üst solunum yolu enfeksiyonları geliyor.
Bu dönemde en çok viral enfeksiyonlar gözüküyor. Bu tarz hastalıkların pik yaptığı dönem Eylül-Ekim aylarından başlıyor mevsim değişimlerinde. Belirtileri hepimizin bildiği hapşırık, burun akıntısı, öksürük, gözlerde kızarma.
Soğuk algınlığı el teması ve hava yoluyla geçiyor. Özellikle okul ve kreş gibi toplu ortamlarda bulaşma kolaylaşıyor.
Okul öncesi çocuklar yılda beş yedi kez, ilköğretim çağındaki çocuklarsa yılda iki üç kez soğuk algınlığına yakalanıyor. Soğuk algınlığına yakalanmamak için sürekli kapalı ortamlarda bulunmamak, hastalık belirtileri olan kişilerle temas etmemek gerekiyor.
Ellerimizi özellikle yeme, yemeklerden önce ve tuvaletten sonra mutlaka yıkamamız gerekiyor. Ve e, hapşırırken, öksürürken e, ağzımızın varsa bir kağıt mendille, yoksa da dirseğimizin iç yüzüyle ağzımızı kapatmamız gerekiyor.
Soğuk algınlığına yakalanmamak için kişisel bakıma özen göstermek, eğer soğuk algınlığına yakalanmışsak da mutlaka bir uzmandan yardım almak gerekiyor.
Eğer hastalığımız iki günden fazla uzun sürdüyse, ateşimiz varsa, genel bir hastalık haline sahipsek o zaman da bir doktora gidip muayene olmak, doktor eğer gerekli görüyorsa ve kullanmamızı öneriyorsa o zaman antibiyotik kullanmak gerekiyor.